Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Birleşmiş Milletler Başkanı Şentop, Avusturya-Türkiye Dostluk Grubu üyeleri ile görüştü. Avusturyalı parlamenterlerin, Türkiye'nin sınır ötesine gerçekleştirdiği operasyonla ilgili konuşmaları üzerine Şentop üyelere tokat gibi bir cevap verdi. Türkiye'nin sınır ötesi hava operasyonunu eleştiren Avusturyalı parlamenterlere cevap veren Mustafa Şentop, "Tüm dostlarımızdan ilkesel bir duruş bekliyoruz. Suriye'de binlerce km uzaktalar ama Avrupa'nın hiçbir ülkesinden, Amerika Birleşik Devletleri orada ne arıyor, dendiğini duymadım. Dostlarımızın da bu haklı konuda desteğini bekliyoruz. Vicdanımız müsterih. Hedefimiz oradaki terör grupları," dedi. Şentop, ayrımcılık, yabancı düşmanlığı, ırkçılık ve Müslüman karşıtlığının Avusturya'daki Türk kökenli vatandaşları da olumsuz etkilediğini ve bundan kaygı duyduklarını aktardı. Şentop, vatandaşlarımıza, iş yerlerine, Türk camilerine veya derneklerine yönelik artan yabancı düşmanı saldırı ve eylemler bizleri endişelendiriyor. Avusturya Türk toplumu, ayrımcılık ile ırkçı ve İslam düşmanı saldırılar karşısında Avusturya devletinin güvencesini arkasında daha fazla hissetmelidir, diye konuştu. İzlediğiniz için teşekkür eder, güncel haberlerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız.